Türk F-16'larına Yunan tacizi.
Milli Savunma Bakanlığı, Yunanistan'a ait savaş uçaklarının önemli bir NATO görevini yerine getiren Türk savaş uçaklarının görevini engellemek üzere bilinçli şekilde radar kilidi attıkları belirtildi.
Yunan uçakları tarafından bir radar kilidi atıldığı belirtildi. Güvenlik kaynaklarından gelen açıklamalar doğrultusunda uluslararası bir görevde olan, NATO görevinde olan F-16'lara bir radar kilidi atılarak Türkiye'nin Türk uçaklarının, Türk jetlerinin tehdit edildiği belirtildi.
Radar kilidi, askeri havacılık jargonunda radar veya diğer çeşitli sensörlerle düşman uçağına kilitlenip onu takip etmek anlamına gelmektedir. Yunanistan'ın Türk savaş uçaklarına radar kilidi atmasının hemen ardından gerekli karşılığın verildiği ve Yunan uçaklarının bölgeden itildiği belirtildi.
Yazık olacak, Yunanistan'a yazık olacak. Ben Türkiye her şeyi göze aldı. Ne dedi Cumhurbaşkanı? Biz bedel ödemeye hazırız dedi. Yunanistan da hazırsa çıksın o zaman hodri meydan.
Bu tür tacizlerle Yunanistan gerginliği artırma peşinde koşuyor. Aslında Yunanistan'ın kuyruk acısı büyük. Gelin geçtiğimiz sene Yunan Hava Kuvvetleri'nin Türk pilotları tarafından bütün dünyaya nasıl rezil edildiğini hatırlayalım. Yunanistan 6 adet F-16 savaş uçağını Doğu Akdeniz'e, Türkiye'nin Navtex ilan ettiği Oruç Reis'in sismik araştırmalar yaptığı bölgeye gönderdi. Yunan savaş uçaklarının tekerlekleri pistten kesilir kesilmez. AVAX radar uçaklarımızdan Oruç Reis'i denizden koruyan Kemal Reis'e ve havadan koruyan F-16 pilotlarımıza acil koduyla bilgi verildi. Bilgiyi alan F-16 pilotlarımız, AVAX uçaklarımız tarafından verilen koordinata tam gaz hareketlenip Yunan savaş uçaklarını Navtex alanına girmeden karşıladılar. Lider pilotumuzdan ilk gelen bilgi 2 uzak, 2 yakın, 4 Yunan savaş uçağının olduğu ve droplu F-16 yani bomba yüklü F-16 tipi savaş uçakları olduklarının bilgisini telsizden şu sözlerle verdi.
Gazi Hançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa droplu F-16.
Havada resmen savaş dansı diyebileceğimiz gövde gösterisi başladı ve Türk savaş pilotumuz Yunan F-16'sını bir ara o kadar çok sıkıştırdı ki Yunan uçağıyla arasında sadece birkaç kilometre mesafe kaldı. 2175 kilometre hıza çıkabilen F-16 için birkaç kilometre mesafe demek, bir saniyenin altında bir hamle demek olduğunu düşünürseniz, Yunan savaş uçağına ölümüne kafa tutmak olarak değerlendirebiliriz. Yunan F-16'sı ile arasında bir saniyenin altında mesafe kalan usta pilotumuz ısı güdümlü füzesini Yunan savaş uçağına kilitleyerek telsizden şu şekilde bağırdı.
Oo, arkadakine full geçtim. Defensif değilim. Ama öndekine çakabilirim. Ama öndekine çakabilirim.
Evet, o an pilotumuz parmağının ucundaki ateşleme düğmesine bassa 3 saniye içinde Yunan savaş uçağı havada paramparça olacaktı.
52 plus alındı, takibe devam ediyoruz.
67.
Yunan savaş uçağının bu kadar yakından tehdit edilmesiyle lider Yunan savaş uçağına manevra yaptırılıp Navtex alanından çıkmaya zorlanıldı ki nitekim öyle oldu.
Liderleri manevra.
Yazık olacak, Yunanistan'a yazık olacak. Ben Türkiye her şeyi göze aldı. Ne dedi Cumhurbaşkanı? Biz bedel ödemeye hazırız dedi. Yunanistan da hazırsa çıksın o zaman hodri meydan.
100 yıl önce İngilizlerin gazıyla Anadolu'ya girip Osmanlı tokadı yiyen Yunanlılar, bugün Fransa'nın ve Almanya'nın gazıyla Türkiye'ye kafa tutmaya kalkıyor. Küresel güçlerin Akdeniz'den pay almak için savaş vermesi, o bölgenin ne kadar değerli olduğunun kanıtı. Emin olun ki bu bölgedeki ülkelerin amacı sadece enerji değil, biraz araştırma ve analiz yapma yeteneğiyle Akdeniz'in gelecekte de ne kadar önemli olduğunun anlaşılması zor değil. Burada herkese yetecek ne alan var ne de enerji. Bu da sır değil. Büyük oyuncuların dışında bölgede kimse olmayacak. Bu da bilinen ama yüksek sesle konuşulmayan konu. Büyük oyuncularda Amerika, Türkiye, Fransa, İtalya, Almanya, İngiltere ve Rusya. Ne Yunanistan, ne İspanya, ne de Mısır gerçek oyuncu. Olamaz da. Kimilerine göre gerçek G7 olarak gösterilen bu ülkelere de yetecek alan ve enerji yok. Bugün Türkiye'nin önüne atılan Yunanistan'ın Akdeniz'den hiçbir pay alamayacağını kaç kişi biliyor ya da seslendiriyor? İlk defa benden duyun. Savunan adam demişti dersiniz. Arkasına Avrupalı abilerini alıp Akdeniz'de tek başına güç olma hayali kuran Yunanistan için karanlık günler daha başlamadı. Yunanistan'a sesleniyoruz. Gölgede duranın gölgesi olmaz. Fransa ve Almanya Doğu Akdeniz'de Yunanistan'a azıcık sus payı verip Doğu Akdeniz'den trilyonlarca doları götürmenin derdinde. Bunu da nasıl yapacaklar biliyor musunuz? 2023 seçimlerinde Türkiye'de muhalefeti destekleyerek iktidarı değiştirip Erdoğan'ın yerine getirdikleri Maşa Cumhurbaşkanı'yla Türkiye'nin bütün Doğu Akdeniz politikasını değiştirip Türkiye'yi Doğu Akdeniz'e pasivize ettikten sonra Fransa'nın ve Almanya'nın Yunanistan'a kuracağı ilk cümle şudur. Biz olmasak Erdoğan sizi Doğu Akdeniz'de perişan ederdi. Al şu sus payını, sesini çıkarma dedikten sonra Yunanistan sus payını alacak, Fransa ve Almanya ise zenginliklerine zenginlik katacak. Bu analizi yapıp durumu okumak zor değil kardeşlerim. Fakat bunu görmüyorlar. Görseler de yapacak bir hamleleri yok. Paran yoksa, gücün yoksa emir almaktan öteye geçemiyorsun.
Türkiye'nin durumuysa bambaşka. Türk devleti kendi gücüyle sahada. Arkasına aldığı kimse yok. Gölgesine sığındığı küresel bir güç yok. Bütün oyuncuları biliyor, tanıyor, ne istediklerini anlıyor ama kendi bildiğini yapıyor. Bütün bunlar da Türkiye'yi Akdeniz'de büyük güç haline getiriyor. Ancak Yunanistan üzerinden kurulan oyuna Türkiye'de çekiliyor. Çekilmek isteniyor. Türkiye ile Yunanistan'ı karşı karşıya getirmek isteyen güç, iki ülkenin de zarar göreceği planı yapıyor. Eğer Türkiye ile Yunanistan savaşırsa, diğer ülkeler hem Türkiye'nin hem de Yunanistan'ın haklarını almayı planlıyor. Bunu tam olarak anlamak için Paris ve Washington'da yapılan gizli toplantıları araştırmak yeterli. Bu toplantılarda hem Türkiye hem de Yunanistan nasıl zor durumda bırakılır sorusunun cevabı aranıyor. İki komşu ülkeyi birbirine düşürmek çok da zor olmaz. Tarihsel bir çatışma halinde olan iki ülkeyi ise savaşa sokmak daha da kolaydır. Ancak Türkiye ile Yunanistan'ın savaşa girmesi bölge için büyük felakete neden olur. Bu da diğer ülkeleri düşündüren bir konu. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.